Merhaba gençler, bu derste konumuz bakteriler olacak. Bakterinin yapısını ve özelliklerini göreceğiz. Dersimize de başlayalım. Bakteriler prokaryotik hücre yapısına sahip tek hücreli olan organizmalardır. E, prokaryot ne demektir? Pro öncül anlamına gelir, karyon ise çekirdek, prokaryotsa çekirdeksiz anlamındadır. Dolayısıyla bakterilerin çekirdekleri bulunmaz. Halkasal yapılı genellikle bir tane kromozomları bulunur. Halkasal yapılı kromozomları sitoplazmada çekirdek alanı ya da diğer adıyla nükleoid adını verdiğimiz alanda bulunurlar. Ee, bazı yayınlarda bakterilerde kromozom bulunmadığı, D N A'larının proteinlere sarılı olmadığı, sitoplazmalarında e, D N A'larının bulunduğu yazmakta. Bu ifadeler doğru değil. Dikkat ederseniz bakterilerde az önce de belirttiğim gibi kromozom bulunur. Kromozomların yapısında doğal olarak protein de vardır. Yalnız e, ökaryotların kromozomlarının yapısında bulunan histon proteinleri bakteri kromozomlarının yapısında bulunmaz. Ama unutmayın lütfen, bakteri kromozomlarının yapısında da protein mutlaka var. E, buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Prokaryot hücreli olduklarından organelleri de bulunmaz. Yalnızca ribozomları vardır. Yani bir bakteride asla Golgi, mitokondri, kloroplast, e, yine endoplazmik retikulum gibi organeller asla bulunmaz. Peki organelleri yokken e, hücresel organellerin gerçekleştirdiği olaylar bakterilerde olmaz mı? Tabii ki olur. E, ancak e, bu olaylar organel içerisinde değil, sitoplazmada meydana gelecektir diye söyleyebiliriz. Bakterilerde ribozom bulunduğundan protein sentezi de gerçekleşecektir ki protein sentezi zaten tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşen bir olaydır. Her canlı kendi proteinini kendi D N A'sındaki genetik bilgiye göre kendisi üretir. Bakteri ribozomları ökaryotların ribozomlarından biraz farklıdır. Ee, bakteri ribozomları ökaryot ribozomlarına göre biraz daha küçüktür. Ayrıca e, ribozomlarının yapısındaki protein ve ribozomal R N A'da ökaryotların ribozomlarının yapısındaki protein ve ribozomal R N A'dan farklıdır diye söyleyebiliriz. E, bakterilerin hücre zarlarının dış kısmında genellikle peptidoglikan yapılı bir hücre duvarı bulunur. Peki peptidoglikan nedir? Peptidoglikan çapraz bağlı kısa polipeptit zinciri içeren karbonhidrat e, diye ifade edebiliriz. Dolayısıyla özel bir e, çeper yapısıdır peptidoglikan. Peki e, bu özel çeper yapısı E, tüm bakterilerde mutlaka bulunur mu? E, yine bu da bazı yayınlarda bakterilerde ortak olarak alınmakta. Yani tüm bakterilerde çeper bulunur, peptidoglikan çeper bulunur şeklinde. Halbuki tüm bakterilerde peptidoglikan yapılı çeper bulunmaz. Bazı bakterilerin çeperi yoktur e, sevgili gençler. E, mikoplazma adını verdiğimiz bakteri çeşidinde çeper bulunmaz. Bunu bir tarafa mutlaka not edin. Yani tüm bakterilerde asla e, çeper bulunmaz. E, ama şöyle diyebilirsiniz. Bakterilerde genel olarak çeper bulunur e, şeklinde ifade edilebilir. E, sorularda ama tüm bakterilerde ortaktır ifadesi doğru olmayacaktır. Evet, bakterilerde aynen hayvanlarda ve mantarlarda olduğu gibi depo karbonhidrat glikojendir. E, glikojenleri sitoplazmasında <clears throat> depo eder diye de ifade edebiliriz. Bazı bakterilerde kamçı yani flagella bulunur. Kamçı e, sıvı ortamda yüzme hareketinin gerçekleşmesini sağlar. E, yine bu da e, bazı yayınlarda kamçı varsa bakteride aktif hareket olduğu, kamçı yoksa da e, bir bakteride asla aktif hareket olmayacağı yazmakta. Yine bu da doğru bir ifade değil. Çünkü bazı bakterilerde kamçı bulunmaz ancak aktif hareket e, yaparlar. E, bazı bakteriler kamçıları yokken kuru ortamda kayma hareketi adını verdiğimiz hareketi gerçekleştirirler. E, dolayısıyla sevgili gençler, e, bir bakterinin e, aktif hareket edebilmesi için illaki kamçısının olması gerekmiyor. Eğer kamçısı varsa sıvı ortamda yüzme hareketini gerçekleştirir. Kamçısı yoksa da bazı bakteriler kuru ortamda e, kayma hareketi adını verdiğimiz hareketle hareket ederler. Tabi bazı bakterilerde e, aktif hareket yapmazlar. Ortamın hareketiyle hareket ederler. Yani pasif hareket yaparlar diye de söyleyebiliriz. Yine bakterilerin e, vücutlarının dış kısmında fimbria adını verdiğimiz kısa uzantılar bulunur. E, fimbriyalar da karıştırılıyor maalesef ki. E, bazı görsellerde yine bazı yayınlarda fimbriyalar pilus olarak alınıyor. Pilus ve fimbria karıştırılıyor. Şimdi fimbria deyince kısa uzantılar aklımıza gelmek zorunda. Piluslarsa kısa uzantılar değildir, uzun uzantılardır. Yani bakterinin dış kısmında bulunan biz kısa uzantılara fimbria, uzun olan uzantılara ise pilus adını veriyoruz. Fimbriyalar çok sayıdadır, piluslarsa az sayıdadır diye de ifade edebilirim. Buna da lütfen özellikle dikkat ediyorsunuz. Ama görsellerde genelde gördüğüm kadarıyla e, bakterinin dış kısmındaki uzantılara doğrudan pilus ifadesi veriliyor. Bu ifade doğru değil. Umarım e, belki gelecek seneye yayınlarda genelde bunu düzeltirler e, fimbria olarak.
Evet, e, fimbriyaların görevi e, bakterilerin bulundukları ortama tutunmasını sağlamak, yine bakterilerin birbirine tutunmasını da sağlamaktır. Piluslarla fimbriyaların görevi benzerdir. Piluslar da aynı şekilde tutunmayı sağlayan e, uzantılardır diye söyleyebilirim. E, piluslar iki bakteri arasında D N A aktarımı sırasında bakterinin birbirine tutunmasını sağlar. Yani konjugasyon dediğimiz olay sırasında bakteriler birbirlerine pilusları vasıtasıyla tutunurlar diye ifade edelim. Evet, bazı bakterilerde hücre duvarlarının dış kısmında polisakkarit veya proteinden oluşmuş koruyucu bir yapı olan kapsül bulunur. Kapsüllü bakteriler patojendir, yani hastalıklara neden olurlar diye de ifade edelim. Evet, e, yine bazı bakterilerde plazmit adını verdiğimiz halkasal yapılı D N A parçacıkları bulunur. Plazmitler kimyasal madde ve antibiyotiklere karşı e, bakterinin direnç kazanmasını sağlar e, diye ifade edebiliriz. E, plazmitler e, hücresel D N A'ya göre daha az sayıda gen taşırlar. Bir plazmitte ortalama beş ila altı tane gen bulunur diye yine söyleyebiliriz. Plazmitlerin eşlenebilme yeteneği vardır. E, plazmitler bakterinin yaşamsal olaylarını gerçekleştirmesinde ve yine çoğalmasında etkili değildir diye de ifade yine edelim sevgili gençler. Evet, e, bazı bakteriler çevre koşulları olumsuz hale geldiğinde, yani bakterinin yaşaması için uygun olmayan şartlar oluştuğunda endospor adını verdiğimiz e, yapıyı oluştururlar. Unutmayın, endospor bir üreme biçimi değil, endospor bir korunma biçimidir. Olumsuz koşullardan korunma biçimi. Peki bir bakteri endospor oluşumunu ne kadar süreyle gerçekleştirir? E, endospor oluşumu ne kadar süreyle devam eder diye soracak olursanız çevre koşulları düzelene kadar diye ifade edebilirim. Yani bunun e, üç gün, beş gün ya da iki ay, iki sene diye e, söylememiz mümkün değil. E, çevre koşulları ne zaman düzelirse bakteri endospor formundan yeniden gerçek formuna, asıl formuna geri dönecektir. E, endosporlar bakterinin aşırı sıcaklık, kuruma, yine besin yetersizliği gibi zor koşullara dayanmasını sağlar diye söyleyebiliriz. Endospor oluşumu sırasında bakteride üreme durur. Asla üreme yapmaz endospor oluşturan bir bakteri.
E, endospor oluşumu sırasında e, D N A işlenmesi gerçekleşir. E, D N A kendi kopyasını yapar. Oluşan yeni D N A'nın e, ve bir miktar sitoplazmanın etrafı çok katlı sağlam bir örtüyle çevrelenir. Sitoplazmadaki suyun büyük bir kısmı dış ortama atılır. Metabolizma durdurulur. Ee, bunun sonucunda da asıl hücre parçalanır ve endospor serbest hale gelir diye söyleyebiliriz. Evet, görselimizde de endosporu görmektesiniz. Ee, bir süre sonra asıl hücre parçalanacak sevgili gençler ve endospor serbest hale gelecek. Çevre koşulları düzeldiğinde ise endospordan yeniden e, asıl bakteri oluşumu meydana gelecektir diye yine ifade edebiliriz. Evet, bu dersimizde bakterilerin bazı e, yapısal özelliklerini gördük. E, bir sonraki dersimizde bakteriler konusuna devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.